Merhaba, ben Yunus Emre Özgen. Roma'ya İstanbul'dan geldim. İstanbul'da birkaç farklı okul değiştirdikten sonra en son Özyeğin Üniversitesi'nde iletişim tasarımı okudum. Daha sonra da o bölümde de gördüğüm sinema derslerinden dolayı sinema okumak istediğime karar verdim ve şu an RUFA'da, Rome University of Fine Arts'ta sinema okuyorum. Neden İtalya'yı tercih ettim? Çünkü sinemayı, sinema okumak istediğim için ve İtalyan sinemasını sevdiğim için İtalya'da okumanın güzel olabileceğini düşündüm ve yurt dışı öğrencileri, yurt dışından gelen öğrenciler için sundukları imkanların diğerlerinden daha kolay olduğunu düşündüm. Bu yüzden İtalya'yı tercih ettim. Burada sinema okumanın Türkiye'de okumaktan daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada daha pratik bir eğitim görüyoruz. Türkiye'de, Türkiye'deki okullarda daha çok teorik oluyor. Bu yüzden buradaki bölümümden biraz daha memnunum. Daha önceden biraz bilgim olduğu için birinci sınıf o kadar verimli geçmiyor ama profesörlerimizin ve okulun, bölümün bu konuda yetkili insanlardan oluştuğunu düşünüyorum. Ve pratik olarak birçok alanda sinemayla alakalı ders alıyoruz. Mesela ana derslerimizden biri filmmaking. Burada film yapımıyla alakalı genellikle her şeyi öğreniyoruz. Senaryo yazma, çekim, bu tarz şeyler. Onun dışında editing ve shooting techniques dersimiz var. Burada da yine kurgu ve çekim yapmayı öğreniyoruz. Yani pratik olarak öğreniyoruz. Onun dışında yine sinema tarihi, sanat tarihi gibi yine sinemayla ve bölümle alakalı güzel derslerimiz var. Roma'da öğrenci olmak güzel. Yani diğer şehirlere göre biraz kaotik ama zaten Türkiye'de de İstanbul'da okuduğum için alışığım biraz. O yüzden çok da farklı hissettirmiyor. Şu an Roma, Roma'nın güzel bir yerinde yaşıyorum aslında. Prati'de yaşıyorum. Her yere yakın ve tarihi sayılabilecek bir yer. Genel olarak Roma'da yaşamak güzel, zorluklarına rağmen.
Roma'da sosyal çevre edinmek çok da zor değil. Çünkü üniversitede bile çok fazla international öğrenciler olduğu için onlarla daha kolay bir şekilde arkadaşlık kurulabiliyor. Ve genel olarak Roma'daki insanların biraz daha cana yakın ve rahat olduklarını düşünüyorum. O yüzden sosyal çevre edinmek çok da zor değil. Yaşam masrafları olarak aslında konaklama dışında çoğu şey Türkiye'den daha ucuz ve kolay erişilebilir. Yalnızca konaklama biraz pahalı. O da Roma gibi bir metropol şehrinde olduğumuz için normal diye düşünüyorum. Ama onun dışında ço- çoğu şey kolay karşılanabilir ve ucuz diyebilirim. Rufa'nın sınav sistemi e, alışıldık diğer üniversitelerdeki sınav sistemlerinden çok farklı. Çünkü e, bir ders için sınavınızı üç farklı dönemde alabilirsiniz. üç farklı sınav döneminde alabilirsiniz. Sınavlar genelde sözlü oluyor. Ve sınava girebilmek için belli bir derse devamlılığınızın olması ve sınavdan önceki proje, projelerinizi vermeniz gerekiyor. E, o yüzden buradaki sınav sistemi biraz diğer okullardan farklı. E, tek bir şeye bağlı değil. Mesela filmmaking dersi için sınava girmeye hak kazanmamız için öncelikle bir projemiz oluyor. O da bir kısa film. Bu projeyi teslim ettikten sonra sorumlu olduğumuz kitaplardan ve derste işlediğimiz konular hakkında hocayla sözlü bir sınavımız oluyor.
Bu filmmaking dersi için pro- olan projemiz e, final projesi gibi aslında. Her öğrencinin vermesi gereken, evet, sınava girmek için gerekli olan ilk şey gibi bir şey. Yani filmmaking dersi için yaptığımız projelerde e, sınıftaki her öğrenci bu projelerde farklı roller alıyor. Yani sene sonunda biz film yapımıyla alakalı, film yapımını ilgilendiren her rolde herhangi bir sınıf arkadaşımızın filminde her rolü almış bulunuyoruz sene sonunda. Mesela bu roller işte kendi filminizi çekiyorsanız yönetmenlik, yok ya da ar- sınıf arkadaşlarınızın filminde rol alıyorsanız birçok rolden biri olabilir. Bunlar kameraman olabilirsiniz, ses teknisyeni olabilirsiniz, boom operator olabilirsiniz. Bunun dışında yardımcı asistan ya da prodüksiyon asistanı gibi rollerde bulunuyorsunuz. En iyi tarafı dört bir yanımızın çok güzel ve tarihi şeylerle çevrili olması. Yani en kötü halinizde bile böyle Roma'da yaşıyorum şu an gibi bir hissiyata kapılabiliyorsunuz. En kötü yanıysa aslında sadece Roma ile alakalı değil de genel olarak İtalya, İtalyan bürokrasisinin biraz yavaş işlemesi olabilir. Yani burada ya İngilizce ile genel olarak hayatınızı devam ettirebilirsiniz ama öğrencilik hayatından sonra burada kalmak gibi planınız varsa İtalyancanın şart olduğunu söyleyebilirim. Yani iş bulmak için falan da İtalyanca oldukça gerekli. Buradaki eğitimim bittikten sonra okumaya devam etmek istiyorum yine. Büyük ihtimal başka bir okulda yüksek lisans ya da hmm, P H D'ye devam etmeyi planlıyorum. Ha, öncelikle burada geçireceğiniz ilk birkaç ayın beklediğinizden çok daha zor geçeceğini söylemeliyim. Yani <laughs> biraz o konuda beklentinizi düşük tutabilirsiniz. Onun dışında ya İtalya güzel. İtalya'da okumak da güzel. Buraya gelmeye karar verirseniz artık buraya geldiğinizde daha iyi anlayıp daha çok keyif alırsınız.